Evet sevgili arkadaşlar, 2024 senesi gelince bilgisayar fiyatları artacak diye sizi sağda solda gazlayıp duruyorum. Artacak zaten, onu görürsünüz. Sene gelip de yeni sene gelip de ortalık yıkılmadan PCKOLİK'e geldim. Burak Şolt bugün benimle beraber. Hoş geldin abicim sen de.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyiz valla. Yani dediğim gibi yeni yıl gelip de ortalık bir şahlanmadan, ortalık yıkılmadan önce dedim ki sağlam bir kasa yapayım seyircime. 4070 Ti'li bir kasa topladık bugün size. Biraz sonra detayları Burak anlatacak. Çünkü ben detayları anlatırken çok sıkılıyorum. <laughs> Bir tane monitör var, indirimli fiyattan girecek. İsmine bak monitörün.
Asus VG.
VY279HG, anladın mı?
Evet.
Ben nasıl ezberleyeyim bunları? O yüzden bu işleri Burak yapıyor.
Eyvallah.
Abim nasıl bir kasa topladık? Bu arada kasanın fiyatını hemen aşağıdaki linkten tıklayıp satın alsınlar çünkü hızlı gider bunlar.
Evet, 42.999 liraya bu sistemi hazır.
Dokunaklı böyle düşünceli baktın. 42.999 iyi bir sistem bu fiyat için, bu kasa için iyi bir para.
İyi bir sistem aslında, yılbaşından önce bir de gemilere saldırı oluyormuş abi. Biz son anda <laughs>
Somalili korsanlar arkadaşlar gemileri patlatıyor, ekran kartı piyasası yükselecek.
o yüzden bu sistemi sizlere 2K oyunculuğu gayet güzel bir şekilde yaşatacak şekilde topladık arkadaşlar. Detaylara başlayalım mı abi?
Başlayalım vallahi işte bence ekran kartından başlayalım çünkü ekran kartı buranın ana kası şeyi. Şu an 4070 Ti, yani 4080'lere 4090'lara gidip iyice lükse kaçıyorum demezsen alınabilecek en iyi fiyat performans diyesim geliyor ama fiyatı ucuz değil. Fiyat performansı yüksek.
Fiyat ucuz değil ama 2K oyunculuğu hedefledik ya, orada birazcık daha kuvvetli bir işlemci ve kuvvetli bir ekran kartı lazım.
Aha.
4070 Ti, 12 GB RAM var. Yapay zekada da işimize yarar mı abi?
12 GB RAM hem yapay zekada çok işimize yarar. Yani aslında bugün 24'lere 40'lara vuran şeyler var ama Stable Diffusion için 12 çok işe yarıyor.
Hı hı.
Bir de onun dışında yani son zamanlarda çıkan oyunlarda biliyorsun texture paketleri giderek büyüyor.
Evet.
8 GB'da bazen bazı oyunlar zorlanabiliyor. Tabii optimizasyon meselesi aslında.
Kesinlikle.
Yani yapanın 8'e göre yapması lazım. Ama 12'lik kartla bu işe girecek adamın kafası daha rahat eder. Yani yarın bir gün oyunun optimizasyonu kötüyse ben patlar mıyım endişesi yaşamaz bu kartı kullanan.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü şu anda 2K 4K oyunculukta zaten 8-9 GB rahatlıkla görülüyor. Yani onu açıp baksınlar arkadaşlar. Zaten 4070 Ti bayağıdır piyasada. Bir de bir işin hani DLSS tarafı var abi. DLSS 3.5'u da 4000 serisine verdiler.
DLSS 3.5'tan 4 olur yakında arkadaşlar. Onun da 4'ü çıkacak. Adam niye 3.5 koydu ismini bilmiyorum. Yani Path Tracing koyduktan sonra 3.5 yaptılar.
Evet.
Ben şeye şaşırıyorum. Adam 4.5'u o kadar böyle araya atmış ki 5 dememiş. Yani ona 4 dememiş, anladın mı? Bir şey getirecek oraya yani.
Aynen.
Onu heyecanla bekliyoruz. O yüzden biraz da 4000'li bir kasa alıp bence biraz geleceğe de hazır olmak lazım. GTA 6'nın da fragmanını duyurdular. Bugün konsola, yarın PC'ye, al PC'yi kafan rahat etsin tarzında bir paket toparladık.
Kesinlikle.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Kasanın fiyatı şu kısım. Mouse'lar, klavyeler bilmem neler. Asus bir kasa topluyoruz, monitör. Bunlarda da çok güzel kampanyalar olacak. Yeni yıl fiyatlarına uygun. Bu aşağıdakilerde %50'ye varan indirimler olacak. Monitörde de özel fiyat olacakmış ama Allah kerim, kim bilir ne olur. Ya çünkü oynuyor bu fiyatlar.
Yarı yarıya indirim var dediler.
Somalili korsanlar şeyleri ateş ediyor. <laughs> Tankerleri.
<laughs> Ya şakasını yapıyoruz ama harbiden öyle gerçekten ya.
Evet, öyle olaylar yaşanmış bu arada.
Navlun fiyatları falan artacak, lojistik fiyatları artacak. Gerçekten yılbaşından önce böyle kotarıp almak lazım böyle bir sistemi. Şimdi bu ekran kartının üzerinde 3 tane aksiyel eksen fan var abi. Bunlar sistem boştayken duruyor. Gece kardeşim indirme yapacaksa, oyunu indirecekse, Assassin's Creed Valhalla indirecekse 120 GB'lık oyunu misal veriyorum. Gürültü duymak istemeyecek. Bu fanlar duruyor. Bir de kallavi bir karttır kendisi. Üzerindeki güç birimleri de oldukça iyidir. Üzerindeki VRAM'leri de güzel bir şekilde soğutmak lazımdır. Dolayısıyla PCB'si o kadar uzun olmasa da kendinden büyük bloğu var üzerinde. Baksana şuna abi.
Hey maşallah. Çift soket mi bu, tek soket mi?
Bu çift slot kaplar, 3. slotu da kaplar.
Çift slot değil mi? Ha tamam. Aa, o kadar.
Büyüktür yani. Bu kasaya böyle güzel bir şekilde oturduğuna bakma sen, büyük kart yani aslında.
Ha. Hakikaten ha, bak capture kart takacak yer kalmamış mesela. Tabii.
<laughs> Ama işte 2K'da adam istediğini bulacak.
Tabii.
Cyberpunk'ta açacak DLSS'ini 2'ye 3'e katlayacak.
Çok güzel o zaman. Yani bilmiyorum, şimdi ben 4090 kullandığım için 4070 Ti falan bunlar ölümlü şeyler arkadaşlar yani. Biz buralara çok şey yapmıyoruz ama iyi diyorlar yani. O yüzden aksiyel dediğim biri düze dönüyor, öbürü terse dönüyor, ortalık karışıyor.
Vallahi aynen öyle. O türbülansı azaltmak için ortadaki tersine dönüyor. Bu sefer daha iyi bir soğutma performansı elde ediyorsun.
Bakır boruları da kalındır şimdi bunun. Bak bakayım.
Ya tabii tabii bak.
Oo, bakır boru yokmuş bunda. Farklı bir ünite varmış.
Üzerinde kaplama var. Bakır boru oksitlenmesin diye.
Ekran kartları çok çok tatlı mallar ha aslında.
Ya sofistike.
Biraz ısıtma soğutma bilseniz.
Ya çok.
Ha şimdi yorumları hemen yazacaksınız. Bu paraya buna bir de sıvı soğutma koysaydınız. Arkadaşlar piyasa rekabetçi. Biraz sonra SSD'yi de söyleyeceğiz. Siz özelleştirin, onları ekleyin. Özelleştirme sonucunda verilecek malları kasanın içinde isteme gibi tuhaf bir refleksiniz var. Bak şu an size söz veriyorum. İnin aşağıda birisi diyecek ki bir de sıvıtma soğutma koysaydınız. Sen koy arkadaşım onu. Herkes sıvı soğutmalı kasa almak istemiyor. Adam belki 1000 lira oradan tıraşlayacak.
Evet.
Evine ekmek götürecek. Yani şeyi unutmayın arkadaşlar. Biz burada size temel kasayı veriyoruz. Sen bunun üstüne çıkmak istiyorsan çık.
Şimdi bir de kasamız var. Güzel RGB'li aydınlatmalı. Önünde 3 tane ARGB fan var. Arkasında da bir tane far. Ekstra bir şey eklemesine katlamasına gerek kalmayacak.
Ha bir şey söyleyeyim mi? Kasa kasa abi. Gel kasayı çok bahsetmeyelim. Sen bize şeyden bahset. Anakart ne?
Anakartımız Prime B550M-K olarak geçen, bizim ayağımızı gayet güzel yerden kesebilecek ve üzerindeki toplam port sayısı da 9 tane USB tip A portumuz var.
Hı hı.
Ben seni yayınlarda görüyorum abi, bazen bazı cihazların sapıtıyor. Çok fazla USB bağladığın için deliriyorsun onlara ve sinirleniyorsun.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Burada yeterince port olduğu için hepsini doldurmadan aslında iş yapman mümkün.
Sorma, benim şu an kendi yayında kullandığım bilgisayarımla alakalı en ciddi sıkıntılardan bir tanesi hakikaten port yetmezliği.
Ve saçma sapan mesela atıyorum webcam geliyor da işte Elgato'nun yayın bilmem nesi var, o gidiyor. Dit diye ses gidiyor böyle, böyle insanın canı sıkılıyor. Bu mevzu önemli bir mevzu hakikaten.
O yüzden abi bütün portları doldurmadan da işini yapabilirsin. Klavye, mouse'un, kulaklığın zaten bunlardan 3 tane gitti kafadan. Birkaç tane de mikrofon bir şey bağladın. Normal bir kullanıcı zaten 6 tane portla da işini görür de hepsini doldurmadığımız için kafası da karışmıyor.
İşlemci ne?
İşlemcimiz AMD Ryzen 5 5600, 6 çekirdekli, 12 izlekli.
Olur da ele geliyor arkadaşlar işlemci. <laughs> Hiç kimsenin sallamadığı bir...
<laughs> Ya işlemci şöyle, biz 2K sistem kurduğumuz için 4070 Ti'ye aslında daha güçlü işlemciler kullanılabilir Full HD'de. Ama biz dedik ki 2K oyunculuk zaten orada elde ettiğin kare saniye Full HD'den biraz daha az olacağı için işin yükü azalıyor. Yani işlemciye kalan yük azalıyor. Ama derseniz ki ya ben Full HD monitör kullanacaktım, yani öyle bir şey planlıyordum ki bu bütçede bence 2K monitörü hak eder bu sistem.
Tabii.
Ama yine de dersen ki birkaç tane Full HD monitörüm var. Ha bak mesela o zaman ne olur? İşlemcini yükseltebilirsin. Yükselt. Bütçen yettiğince özelleştirebilmenin güzelliği o zaten. Ben şimdi bunları toplu indirimli aldım ama cebimde yine para kaldı. Onu da yatır mesela işlemciye.
Tabii. Orası öyle gidiyor. RAM'i ne yaptık?
RAM'i GoodRAM'in değil.
Goodram marka SSD olunca insan tabii ki kafası karışıyor. Sen RAM'in ismini, SSD'nin ismini RAM koyarsan insanların ismi karışır.
<laughs> Evet.
Buradan Goodram'e de selam veriyoruz.
Kesinlikle ya.
İşte SSD'miz varmış burada. Yok, bu RAM'imiz, RAM burada. Ne bu?
RAM, IRDM Pro RAM'lerimiz 2x8 GB.
Bu da Goodram markaymış. Oğlum hiç sıkıntı yok ki.
Evet.
Tamam, okey. Tamam. Biz her şeyi biliyorduk. En baştan beri planlamıştık. Tamam. Evet.
3600 MHz'lik güzel bir RAM, zaten oyunlarda 16 GB RAM güzel. Ben gittim ona 64 GB'lık RAM taktım kendi sisteme ki bir gün faydalanırım diye.
64 GB RAM falan kullanılıyor mu ya?
Yok. <laughs> Hayır. Vallahi güzel gözüksün bütün slotları doldurayım diye yaptım ama böyle fiyat performans odaklı sistemde 32-64'e hiç gerek yok aslında.
Montaj işlerinde falan biraz daha zorluyor bu işlerde galiba, değil mi?
Yarar, yarar.
Ya 3D render alacaksan, bilmem ne yapacaksan ki bu ekran kartı o tarz işlerde işinize yarar.
Orada yarar. Yarar.
Ben arkadaşlar burada SSD'yi düşük buldum. Ağzımla da söylüyorum. Sıvı soğutma diye ağlayacağınıza benim size tavsiyem SSD'nize ek yapın. 500 GB şu anda burada şeyimiz var. Yine Goodram'in SSD'si var.
PX600 5 GB bölü saniye okuma hızlarına da sahip, aslında fena değil hızı.
Evet, okuma hızı da hiç fena değil. 4700'lerde gösteriyor. Valla ama bir tane daha bundan bir iki tane eklemek lazım. En azından bir 1 TB yapın. Hatta 2 TB yapın varsa paranız.
Vallahi benim kasada 2 tane 2 TB'lık NVMe SSD var. Bütün oyunlar, bir tanesinde sistem, bir tanesinde oyunlar. Ha, tabii ki bunlar çok daha maliyetli işler ama burada fiyat performans odaklı olduğu için bu baz olsun, bunun üstüne eklesinler.
Tabii. Yani montaj yapmayı planlıyorsanız, yapay zekada 4K görsel üretecekseniz mesela çok hızlı dolduruyor memo şeyinizi, hafıza, diskinizi öyle söyleyeyim. Efendime söyleyeyim yani zaten arkadaşlar oyunların tanesi olmuş 100 GB civarında falan.
Evet ya.
SSD'de yükseltme yapabilirsiniz, size tavsiyem. Abi bu şekilde o zaman kasayı paketledik.
Evet. Şöyle söyleyeyim abi. 2K'da herhangi bir şekilde 2K 144 Hz'i doyuramayacakları bir oyun yok. Hele DLSS açabiliyorsa ya DLSS açarsa yani zaten açacak ya bu adam DLSS 3.5'u 4000 serisini o yüzden aldı bence.
Vardır. Ha, DLSS açarsa doyurur tabii. Eyvallah. Yok yok, 4070 serisi de kart almış adam bağırtacak tabii ki. Peki abi bilgisayarı anlattık. Bu bilgisayarla şimdi adam hayvan gibi FPS alacak. Bu FPS'ler için bir de bana güzel bir monitör lazım dediğinde Deminki fiyata dahil değil ama kampanyalı olarak burada bir monitörümüz daha var.
Hı hı.
Bundan da bize bir bahseder misin?
Ya şimdi bu monitör Full HD, 144 Hz bir monitördür kendisi. Uygun fiyatta alabileceğin bir çözümdür. Diyelim ki sen kasaya bütün parayı harcadın, özelleştirmeleri yaptın, monitörü unuttun ama ya bizim monitör de patlamak üzere, bir tane monitör lazım. Fiyat performansa odaklı olarak alabileceğin bir monitördür.
Fiyat performans dediğim 1 milisaniye gecikme 144 FPS var.
Abi 540'lar falan var ya, 540 Hz'ler, OLED'ler.
Ya onlar işte arkadaşlar.
<laughs> Abi orada biz çıldırıyoruz ama işte diyorum ya 2K kasa kurduk. 2K'lık bir monitör bulabilirler, yine indirimlerde var.
Arkadaşlar 144 Hz monitör herkese yeter.
Yetmez abi. Hayır.
Neyse tamam. Burak farklı düşünüyor, ben farklı düşünüyorum.
Bende 3 tane 240 Hz monitör var arkadaşlar.
<laughs> 240 Hz ne oynuyorsun oğlum?
İşi biraz tozuttum. Rekabetçi oynuyorum, Overwatch oynuyorum. Kimsenin oynamadığı. Türkiye'de 3 kişi oynuyor da üçüncüsü benim zaten.
Okey. Rekabetçi oynuyorsanız tabii şimdi adamın hakkı var. Ben Civilization oynayan birisi olduğum için yani bana 60 FPS vermişim. Ben GeForce Now'da da oynuyorum öyle oyunları. O yüzden monitörde ben Hertz'e giden birisi değilim. Monitörde ama ekran kalitesi, ekran parlaklığı, ekranın detayları çok iyi. Bu monitörde bu konuda çok oldukça başarılı yani. Hertz'i belki çok yukarıya gitmese bile görüntü kalitesi olarak oldukça başarılı monitör var.
IPS ekrandır. Açıları gayet iyidir. İşinizi görür ya. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız açıkçası.
Bak ben şuradan bakıyorum, görüyorum şimdi Finals'da nereye oynadığını. Yani
Yok yok, hiç kararmıyor. Bu açıdan bile baktığımızda ki şu açıdan asla oynamayacaksınız. Hiç kararmıyor. IPS'in güzelliği bu zaten.
bir de ekipmanlarımız var. Ekipmanları arkadaşlar göstermelik koyduk. Asus hep ekipmanlarda bir indirim olacak bu yılbaşı süreci içerisinde. Onları yine siteden ve aşağıdaki, değil mi? Aşağıda var. Aşağıdan da bakabilirsiniz.
Linkimiz var.
Tabii site çökmediyse. Site çöktüyse aşağıdan bakamıyorsunuz. Çünkü hoş geldiniz. pckolik'tir burası. Aynı anda 3 tane kampanya çıktık yine. Şeyma'nın kanalında, Burak'ın kanalında, onları da takip alın. Bir de benim kanalda aynı anda kampanya çıkınca hepiniz biliyorsunuz ki PC Kolik'in sitesi çöker.
Evet.
Hiç aşağıda o site açılmıyor falan diye ağlamayın. Açılır. Bir de size şeyi söyleyeyim. PC Kolik'te şey yoktur. Aynı bu indirimli fiyattan çıktık. 3 tane sattım, gerisini pahalıdan sattım numarası da çekmiyorlar. Kaç kere biz burada güzel güzel satışlarımızı yaptık. Tertemiz fiyattan alabildiğiniz sürece alacaksınız. O yüzden pckolik konusunda bir endişeye de kapılmayın. Telefonlara da çok çıkmıyorlar. Onu hayvan gibi yorumlara yazıyorsunuz. Düzelttik mi abi onu? Düzeltmişler telefon işini.
Düzeltmişler.
Bu sefer telefonlar inşallah çıkacaklar. pckolik büyümeye devam eden bir şirket sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam pazarlamaya yapacağı yatırımı kasalardaki fiyatlara koyuyor. Şirket büyümeye devam ediyor. Patlamalar, çatlamalar olur. Ben PC Kolik'in arkasındayım. Naburdayım. Eksiğini de söylüyorum, düzünü de söylüyorum. Güvenle alıp kullanabilirsiniz diyorum. Valla bu kadar galiba.
Valla bu kadar, evet, 2K için gayet güzel performans alabileceğiniz, kaçırmamanız gereken bir sistem.
Şimdi yılbaşı şapkasını takıp şimdi düdük çalarak uzaklaşacağız.
Stoklar bitiyor abi.
Bu ne zaman videoyu yayın aldık bilmiyorum ama sevgili arkadaşlar, yeni yıl kasalarını size tanıtmış olduk.
Aynen öyle.
Dediğim gibi eğer 4070'li sistem sizlere pahalı geldiyse eş zamanlı olarak Burak'ın kanalında bir farklı sistem daha çıktı.
Evet.
4070'li galiba sendeki.
Bu Ti'li 4070'li benimkisi.
Bir de Şeyma'nın kanalda çıktı. O da 4060'lı.
Aynen. Aslında bütün bütçeye oynayacak kasalar mevcut.
Bütçenize göre bakın sevgili arkadaşlar. Arkadaşların kanallarını da ziyaret edin. Takibi alın. Abi çok teşekkür ediyorum misafirim olduğun için bugün.
Eyvallah, rica ediyorum.
Sayende anlatıldık bunlar. Yoksa bana kalsa ben diyeceğim ki işte bu da Prime yazıyor demek ki iyi falan diyeceğim. Yani çok anlamam bu işlerden.
Dilimiz döndüğünce abi.
Kendinize iyi baktınız. Görüşmek üzere. İnşallah aldınız, memnun kaldınız.
Görüşüyoruz, hoşça kalın.
Hoşçakalın.